Salam dostlar. Bu günləri sinifə sinif oyunumuz var. Yəni ki, zalda. Gedirik zala. Bura bizim zalımızdır. Ancaq ikinci ailənin zalıdır. İndi deməli gedirik orada oynamağa. 7B ilə oyunumuz var. Deməli bizə 8A yox. 7A ilə oyunumuz var. 7B ilə oyunumuz var. Gedim indi sinif yoldaşımı götürüm. Deməli Yusuf Rəşid da gedəcək. Və o birisilərlə də orada görüşəcək. Getdik. Dostlar, hələ də yolda gedirik. Biraz yolumuz var. 200-300 metrə. Biraz sola dönəcəyəm ki, namcalımız qalır. Dostlar, demək olar az qalmış. Biz gedənə qədər sizə bir də like qoyub abunə olmağı, tez bir də like qoyun, abunə olun. Gözləyirəm. Hə, gedək. Nasıl gedir ki, gedək. Arxadan maşın gəlir. Gedirik. Artıq birincisi. Baba. İndi də Rəsul götürək. Oradan da şey, həqiqəti. Oradan da Pramoy zala. Orada görüşərik. Amerikada gözləyirik Rəsulu. Rəsul gəlib çıxmadı. Demişdi gələcəm, hələ gəlib gəlməyib. Burada şəhidlərin yeri var. Burada taksicilər var. Neyse, Rəsul gəlsin, danışalım. Deməli artıq çatırıq. Nurlan da gəlir qabaqdan. Şeydir, geyinmə otağında.
Hayır, orası
<laughs> Aradan çox yıllar keçdi. Ece. Nədir? Hə? Mənim ekran. Rəsul oyun. Mücadilə var. Ben de yok. Ben. Ha. Tutup sevmesin.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek. Yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap. Kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler, Cihangirli heceler. Melik foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş öyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş öyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş, siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor mor minder, haterlarım o çe. Yeah. Bu gece bu gece ah. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte.
Çel olmuyor be.
Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler.
Ece, 9'lardan Yusuf şimdi. 1, 2, 9. Ece.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem, soyunu isterim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlükteyim, uyuşmayın, basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer, polisten değil, siz benden kaçın. Run, ey, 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 kraldan kaçın. Ey, sülalen için hıdıdı hıdıdı al bitch.
Bəxtəvər, bəxtəvər. Ver.
3-2-1 bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin, göremez işini 1-2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve 1-2 mil. 3-2-1 bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin, göremez işini 1-2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve 1-2 mil. Benimki bitti sen oku, çekinme baby gel otur. İyice kavra bele vur, benim işim bu ver onu. Koşarız ileri gele dur, yakala treni peronu. Adamım adamı tanıdı, adamım adı dı hıdı dı fero. Bro merhaba sana bu müzik, kaba saba sana der, kapa sana de ki sus motherfucker. Evimiz sapa sapa rapimiz, akar akar fifo pes. Afrika Shakira, baka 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 kararır üzüm üzüme. Ben Fero büyüyor günü gününe, kimseye his yok körü körüne. Hak edene respect, gide kölüme, gide kölüme, hadi gide kölüme. Her zaman engel çıkar önüne, bak işine sen boy güven özüne. Kulak asmadan onun bunun sözüne, 3 2 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi. Göremedin ki bigi bigi.
Zal
Yalan olur birikimin. Göremez işini 1 2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. 3 2 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi. Göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin. Göremez işini 1 2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. Angelus suları Los Angeles kuralı. Angelus olan olur ben değil oralı. Çok şükür rap müzik kim ise bulanı. Bugün Etiler yarın Ankara Tunalı. Gelmedi bunalım ben Fero duralım. Delirtmeden bırakırım kel Fero bunadı. Dolar gibi yükselen zenciye bir bakın. Önce karakter nigga siktir et hip hop'u. Bir takımım yok homie kardeşimiz çok çok. Protein dışında da açlığımız yok. Onunla bununla yarış yapıp olamazsın bok. Sana maraton nigga benim için yok. 3 2 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi. Göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin. Göremez işini 1 2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. 3 2 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi. Göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin. Göremez işini 1 2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin.
Sağ ol sən yavrum.
Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. King Bo gibi deliyim ho. Boş ver dildo. Var baba fingo. Delirin yok bu da bingo. Hadi billboard ben Fero King Kong. Deliyim boy ismimi bil ho. Sal dildo var baba fingo. Amacımız değil babuş ciddiyet falan hani şimdiye kadar sordum kim diye. Tamamen dibin diye devam tabi yetmiyor param. Bodyciyim uyumam ikindiye kadar. Bakış açınız dar biraz eğlenin ulan bana değmeyin ulan benden neyleyim ulan acitasyon müzikle de gözyaşı ulan derdim çok diye mikrofonda ağlamam ulan.
Mənimdir. Dəymə.
Tamam mı lan? Yolladım iban. Sigaramdan bile yok sana bir dal. Bana dayılananın kolları fidan. Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. King Bo gibi deliyim ho.
Qəşəng!
Boş ver dildo. Var baba fingo.
Çək!
Delirin yok bu da bingo. Hadi billboard ben Fero King Kong. Deliyim boy ismimi bil ho.
Sal dildo var baba fingo. Şans değil iş moruk yaptığımız lan. Olamadı yan gelip yattığınızdan. Hatrımız var, alnımız ak. Hızlı giriş trap'e taktığımızdan. Bakınız işinize gücünüze siz. Gerçek zenciler bir tek biz. MMA gibi sert dirsek diz. Trap'e bırakır şehrimiziz. Furkan ve de Can Volkan Boz. Yap bunu dediler, meydan boş. Kafamız rahat hani her yer loş. Biz bosuz aslan, gel sen koş. Hadi delirin yo, bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho, boş ver dildo. Var baba fingo. Delirin yo, bu da bingo. Hadi billboard, ben Fero King Kong. Deliyim boy, ismimi bil ho. Sal dildo var baba fingo. Rest in peace Kimbo Slice, King of the Streets. Yeah. Ben Fero. Orman Kanunları. Güzelbahçe İzmir. Hadi delirin yo, bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho, boş ver dildo. Var baba fingo. Delirin yo, bu da bingo. Hadi billboard, ben Fero King Kong. Deliyim boy, ismimi bil ho. Sal dildo var baba fingo. Amacımız değil babuş ciddiyet falan, hani şimdiye kadar sordun kim diye. Tamam indi bin diye devam, tabi yetmiyor param. Bodyciyim uyumam ikindiye kadar, bakış açınız dar. Biraz eğlenin ulan, bana değmeyin ulan, ben de neyleyim ulan. Acitasyon müzik ve de gözyaşı ulan, derdim çok diye mikrofonda ağlamam ulan. Tamam mı lan, yolladım iban. Sigaramdan bile yok sana bir dal. Bana dayılananın kolları fidan. Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yo, bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho, boş ver dildo. Var baba fingo. Delirin yo, bu da bingo. Hadi billboard, ben Fero King Kong. Deliyim boy, ismimi bil ho. Sal dildo var baba fingo. Şans değil iş moruk yaptığımız lan. Olamadı yan gelip yattığınızdan. Hatrımız var, Alnımız ak, hızlı giriş trap'e de taptığımızdan. Bakınız işinize gücünüze siz. Gerçek zenciler bir tek biz. MMA gibi sert dirsek diz. Trap'e de bırakır şehrimiziz. Furkan ve de Can Volkan Boz. Yap bunu dediler, meydan boş. Kafamız rahat hani her yer loş. Biz bossuz aslan, gel sen koş. Hadi delirin yo, bu tamam bingo. Bir sabah billboard, Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho. Boş ver dildo, var baba fingo. Delirin yo, bu da bingo. Hadi billboard, ben Fero King Kong. Deliyim boy, ismimi bil ho. Sal dildo, var baba fingo. Rest in peace Kimbo Slice, King of the Streets. Yeah. Ben Fero. Orman Kanunları. Güzelbahçe İzmir.
Çəkdiyim xarakter.